Ben tatile gidemiyorum, adam ne kadar güzel yer yapmış.
Neden gidemiyorsun tatile?
Para yok. Para lazım. Adamın yaptığı şeye bak.
Okuyor musun?
Kim yaptırmış abla bunu?
Okuyorum.
Cumhurbaşkanlığına ait Marmaris'teki yazlık saray.
Kime ait?
Cumhurbaşkanlığı.
Anca kendisi için çalışıyor. Bizim için çalışmıyor. Bize de şöyle güzel bir yer yapsa daha güzel olur.
Gençler ne biliyor? Abla ekonomi daha bundan iyi de ekonomi olmaz. C H P istiyor ki adam yol yapıyor yola karşı, köprü yapıyor köprüye. Kendiler geçmiyor mu? elli sene önceye gördük, yaşamadık mı?
Abi biz asgari ücretle geçinemiyoruz ya. Sen ne diyorsun?
Vallahi babamla az.
Ne iş yapıyor?
Üç tane çocuk var evde.
Ne iş yapıyor?
Ben çalışmıyorum, ben okuyorum, benim babam çalışıyor.
Çalışmazsa ne?
Babamız, babamız matbaacı.
Babası çalışıyor.
Abla bunlar C H P'ci ya. Yaşadı sokak.
Kurban ol lan C H P'ye kurban ol.
Sokakta gezemiyor.
Terbiyesiz.
Ne zaman unuttunuz geçmişizi? elli sene önceye ne zaman unuttun? Ekmek kuyruk, tuz kuyruk, yağ kuyruk, sana yağ kuyruk lan ne zaman unuttunuz?
Kusura bakma, bir müsaaden var mı? Bir dinleme zahmetine bulur musun? Kuyruğa girdiğimiz zaman alım gücümüz vardı. Cebimizde para vardı. Şimdi kuyruk yok. Adam üç ay sonra randevu veriyor. Adam evde hastalanıyor, ölüyor. Sıra yok. Yani alım gücü de yok.
Geçmişini, geçmişinizi unutmayın.